BV Portföy YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Onur Duygu. Bugün BV Portföy Genel Müdürü sevgili Zeynep Özgür Çağlayan'la beraberiz. Zeynep merhaba, hoş geldin.
Merhaba Onur, sen de hoş geldin.
Çok teşekkürler davet ettiğiniz için. Malum çok yoğun bir gündem ve zorlu piyasa koşullarından geçiyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında.
Aynen.
Bu dönemde en çok duyduğumuz kelime belki de güvenli liman. Tabii biz bunu altına yönelik olarak kullanıyoruz ama aslında yatırımcının istediği TL bazında ve döviz bazında daha mevduat üzeri getiri sağlayabilecek enstrümanlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu noktada BV Portföy'ün iki tane çok değerli fonu var. Ben zaman zaman inceleyip paylaşmaya çalışıyorum. Ama işi kaynağından dinlemek, aslında bilenden dinlemek çok daha farklı.
Teşekkür ederiz.
Bu kapsamda baktığımızda hem BVZ'yi, yani TL mevduatı geçmeyi hedefleyen fon, istatistik arbitraj fon BVZ'yi, hem de döviz mevduatı geçmeye çalışan fonunda BIS'yi, yani BIS'ı seninle bugün konuşmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle çok teşekkürler bunun için. Biraz hangisinden başlayalım? TL'den başlayalım. Çünkü iki tarafta da şey var.
İstersen BVZ'den başlayalım çünkü yatırımcılarımız şu anda biliyorsun son dönemde mevduat mı, para piyasası fonu mu yoksa başka nerede değerlendirebiliriz diyorlar TL olarak TL'lerini. Ve senin dediğin gibi çok volatil bir piyasada olduğumuz için artık güvenli liman, mutlak getiri, nereye koyacağız yatırımlarımızı bizim de yatırımcılarımızın gündeminde.
Burada tabii şey de söylemek lazım. Eskiden güvenli liman dediğimizde para piyasası fonumuz vardı.
Evet.
Artık para piyasası fonlarımızın da eksi getirmeye başlamasıyla beraber daha da güvenli, hakiki güvenli limanlara doğru yönelimi birazcık daha yatırımcı istiyor. Aslında burada güzel bir alternatif arbitraj fonları.
Hı hı.
BVZ de burada iyi bir konuma sahip. Nasıl konumlanıyor ve nasıl getiri yaratıyor? Belki biraz arbitrajdan da bahsetmek istersin.
Tabii ki aslında şöyle, kelime olarak arbitraj bizim yatırımcılarımızı biraz korkutuyor. Bu da zannediyorum tam olarak kelimenin ne anlama geldiğini bilemediğimizden. Çok kısa ondan bahsedeyim. Arbitraj aslında aynı finansal varlığın ya farklı piyasalarda ya da farklı zaman dilimlerinde olan oluşan fiyat farklarından yaratılan kazanç anlamına geliyor. Biz BVZ'yi TL taraftaki yatırımcılarımız için aslında istatistiksel arbitraj fonu olarak konumlandırıyoruz. İstatistiksel dediğimizde ne oluyor aslında? Veriye dayalı ve matematiksel finansal modeller işin içine giriyor ve biz gene aslında mutlak bir getiri hedefiyle bir arbitraj fonu yönetiyoruz.
Algoritmalar var işin içinde.
Aynen öyle. Yapay zeka var bir kere. Arkada yapay zekayı kullandığımız algoritmalarımız var. En çok şu soruyu alıyoruz. Nerede arbitraj yapıyorsunuz? Nasıl risksiz hale getiriyorsunuz?
BVZ ağırlıklı olarak hisse senedi piyasasında arbitraj yapıyor ama fonun başlığında, isminde sen de dikkat etmişsindir, yatırımcılarımıza da buradan söylemiş olalım tekrar, hisse senedi yok. Bu da aslında şu demek oluyor, biz sadece hisse senedinde bunu yapmak durumunda değiliz.
Evet. Hı hı.
Eğer o tarafta bir arbitraj imkanı görmüyorsak farklı finansal ürünleri de kullanabiliyoruz.
Ürünleri.
Bu mevduat olabilir, ters repo olabilir. Gene mevduatın üzerinde bir getiriyi hedefliyoruz. Ama arbitraj yoksa diğer ürünlerden de faydalanabiliyoruz.
Burası çok önemli bence çünkü genelde hep hisse senedi yoğun arbitraj fonları görüyoruz.
Evet.
Hisse senedi yoğun arbitraj fonları bazı dönemlerde özellikle arbitrajın kaybolduğu, yani o fiyat uyumsuzluğunun kaybolduğu dönemlerde getirisi mevduatın altına düşebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama siz aslında böyle bir zorunluluk olmadığı için, yani %80 hisse taşımak zorunda olmadığınız için farklı ürünlerde de arbitrajı yapıp veya arbitraj yapmadığınız dönemlerde farklı ürünlere yatırım yapıp mevduat üzeri getiriyi yakalayabiliyorsunuz.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de yanlış bilmiyorsam 2024 yılını ve 2025 yılını şu ana kadar son bir yıllık dönemde arbitraj fonları arasında BVZ birinci sırada.
Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Aslında konumlandığımız yer olarak evet dediğin gibi birçok arbitraj fonu şu anda hisse yoğun olarak geçiyor.
2020.
Biz o tarafta olmadığımız için imkan görmediğimizde arbitraj yapacak kenara çekilebiliyoruz.
Evet.
Bu da her zaman için mevduatın üzerinde kalma ya da en azından mevduat kadar bir getiri yaratma potansiyelini bizlere sağlıyor. Bir de aslında Onur şunu da söylemekte fayda var. Evet, bu fonlar belki birebir de bir para piyasası ya da mevduata alternatif fon olarak geçmeyebilir ama BVZ fonumuzun risk seviyesi 2.
Hı hı.
Yani düşük riskli bir fon. Zaten stratejisi de mutlak getiri hedefli olduğu için aslında yatırımcıların portföyünde mevduatı alternatif olarak bulundurabilecekleri, rahatlıkla bulundurabilecekleri bir fon. Diğer yandan şunu da belirtmekte fayda var. Sen biraz önce bahsettin. Yılbaşından beri BVZ'de sadece bir günlük bir negatif getirimiz var.
Hı. Evet, bu da önemli.
Bu da aynen öyle. Yani güvenli liman dediğimizde çünkü yatırımcılar buna da bakıyorlar. %99 oranında aslında bir pozitif getiri gün sayımız var bizim. Bu da tercih sebebi olmasını sağlıyor, destekliyor diyebiliriz.
Gayet önemli. Mevduatın üzerinde getiriyi sağlıyor ama yani hem negatif getirisi çok düşük hem de mevduatın üzerinde getiriyi sağlıyor.
Hı hı. Aynen.
Burada genelde mevduatın ne kadar üzerinde bir getiri görüyoruz ortalamada aylıkta veya bir yıllık dönemde baktığımızda?
Aslında hedefimiz şu, %30-35 oranında mevduatın üzerinde kalmayı hedefliyoruz. Bu tabii ki şey değil, mutlak getiri hedefliyoruz, doğru. Ama yaratamadığımız arbitraj durumunda dediğim gibi en azından mevduat kadar ve fırsatını bulduğumuzda mevduatın çok daha üzerinde bir getiri sağlamayı hedefliyoruz.
Peki yatırımcı kaç ay minimum bu fonları değerlendirmeli?
Minimum 6 ay orta vadede değerlendirmesini öneriyoruz. Çünkü hani bugün yaşadığımız koşul zaten çok volatil bir şey. Günlük olarak bakılmaması gerekiyor. Birçok yatırım fonunda olduğu gibi.
O yüzden bir getiri görmek, bunun devamlılığını sağlamak adına bizim de aldığımız pozisyonları fonun içerisine getiri yansıtmamız açısından diyeyim, minimum 3-6 ay kalmaları gerekir.
Son dönemde büyümesi nasıl? Hızlı bir büyüme var galiba, değil mi?
Hızlı bir büyüme var. Çünkü dediğim gibi yatırımcıların farklı alternatif arayışları var.
Evet.
Hani enflasyonist bir ülkede yaşıyoruz. Bir şekilde paramızı değerlendirmeye çalışıyoruz. Hatta kaybetmemeye çalışıyoruz. Bu yüzden hani getiri önemli ama kaybetmemek de önemli. Bu strateji doğrultusunda mutlaka portföyde olması gereken bir fon olarak düşünüyorum.
Yani bu aslında para piyasası fonlarının veya son dönemde daha öne çıkan para piyasası serbest fonların yanına eklenebilecek, mevduat üzeri getiriyi sağlayabilecek, hatta o hem para piyasasıyla beraber mevduat üzeri getiriyi yükseltebilecek fonlardan bir tanesi.
Hı hı. Kesinlikle. Doğru.
Dolayısıyla bu kapsamda hem özellikle bu son dönemdeki çalkantıyı da düşündüğümüzde portföylerde bulunmasında fayda olan fonlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Stopaj oranı %15.
15.
Bu hisse senedi yoğun fonlardan farkı bu ama dediğimiz gibi yani bu aynı zamanda bir avantaj da sağlıyor.
Evet.
Yani hisse senedi yoğun fonlarda sıfır stopaj ama %80 hisse senedi olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Bu fonda, BVZ fonunda %80 zorunluluğu yok. O yüzden arbitraj imkanı azaldığı noktada burada farklı enstrümanlarla mevduat üzeri getiriyi sağlayabiliyor.
Farklı enstrümanlar kullanabiliriz.
Nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor.
Doğru. Serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılar yatırım yapabiliyor.
Evet, yani nitelikli yatırımcı olmayan için uygun değil ama nitelikli yatırımcı olanlar için aslında mevduat üzeri getiri için düşük riskli 2 risk derecesinde çok değerli bir fon.
Hı hı.
Hızlı da büyüyen bir fon olduğunu da söylemekte fayda var. O da yatırımcılar için bir alternatif olabilir.
Aynen öyle. Hı hı.
Ben de çok yakından takip ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ki döviz tarafında son dönemde biraz daha dövize talep görüyoruz.
Hı hı.
Hem mevduat tarafında hem serbest döviz fonlar tarafında bir yatırımcı kitlesi oluştu.
Hı hı.
Döviz tarafında yatırım yapmayı da tercih eden, yani döviz bazlı bir getiri almak isteyen. Burada farklı enstrümanlar var. İşte Eurobond içerikli fonlar var, altın fonları var veya yabancı hisse fonları var.
Hı hı.
Şimdi hepsine baktığımızda yabancı hisse fonları zaten Trump öngörülemezliğiyle beraber volatiliteyi çok ciddi bir noktaya getirdi.
Evet.
Altın fonları güvenli liman olarak kabul etse de ve döviz bazlı getiri yaratsa da altındaki çok hızlı yukarı doğru gidişi görüyoruz.
Hı hı.
Eurobondlar CDS'teki yükselişten dolayı etkilendi. Elimizde çok fazla alternatif kalmıyor döviz bazlı getiri için.
Bir döviz serbest fonlar var, likit benzeri olarak olanlar ama onun dışında dediğin gibi diğerleri çok daha risk taşıyan, bu volatil piyasada risk taşıyan fonlar oluyor. Doğru, haklısın.
Evet, yani burada çok alternatif olmadığını düşündüğümüzde döviz mevduatı da giden yatırımcı da aslında oradaki getirilerden de memnun değil.
Hı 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 hı.
Yani Bankaya gittiğimizde yaklaşık işte %2-3 civarı bir dolar mevduata getiri alıyoruz. Belki 1,5-2 arasında da euro mevduata getiri alıyoruz.
Hı hı.
Burada siz BIS'la beraber nasıl bir strateji güdüyorsunuz ve orada aslında hedeflediğiniz getiri ne? Dolar mevduatın üzerinde bir getiri hedefliyorsunuz ve son döneme baktığımızda da gayet o getirileri görüyoruz.
Aslında şöyle, özelinde isminde arbitraj ya da istatistiksel arbitraj geçmiyor. BV Portföy birinci serbest fon olarak geçiyor. O yüzden yatırımcılarımızın birazcık daha hani bu kategorilerde bir yatırım yapmak için aradıkları fonların önünde çıkmıyor. Ama son dönemde aynı BVZ gibi bizim birebir de anlattığımız, sizlerin yardımıyla anlattığımız, diyeyim, ulaştığımız yatırımcı kitlesinden de çok hızlı büyüyen bir fon oldu. Çok daha yeni de aslında TEFAS'a açmıştık biz bu fonumuzu.
Evet.
BIS'ı da yöneten ya da daha doğrusu yönettiğimiz strateji aslında BVZ'ye çok benziyor. Gene bir mutlak getiri hedefi, gene bir arkada arbitraj var. BVZ kadar ağırlıklı hisseyi kullanmıyoruz BIS tarafında. Biz BIS'a TL girişi yapıp aslında dolar TL'nin yükselişinden zarar görmemek adına ya da oradan daha fazla bir getiri elde etmek isteyen yatırımcıya bu fonumuzu sunuyoruz. Nasıl yapıyoruz peki bu getiriyi? Biz dediğim gibi yatırımcılarımızdan TL olarak fona yatırım alıyoruz. Ama arka tarafta kullandığımız finansal varlıklarla biz dolar TL'nin yükselişini aslında hedge'liyoruz. Bunu VİOP tarafında yapabiliyoruz eğer o tarafta alternatif görürsek. Eurobond tarafında yapabiliyoruz. Ama günün sonunda şu var, biz aynı BVZ gibi gün sonunda bir pozisyon taşımıyoruz.
Yani aslında düşük riskli olarak yine mevduatın üzerinde getiriyi yaratacak şekilde ama bu sefer dolar bazlı olarak.
Aynen. Aynen. Yani biz getiriyi burada dolar olarak takip ediyoruz. Ama dediğim gibi fon TL girişli. Bu yüzden hani yatırımcılarda şu da oluyor ya, bugün mü almalıyım doları, yarın mı almalıyım, düşer mi, çıkar mı gibi gibi, alamadım gene mi kaçtı acaba gibi soruların cevabını TL'niz kalabilir ama biz sizi arkada dolar TL'nin yükselişine karşı koruyoruz diyoruz.
Burada aynı zamanda şu yatırımcı için de geçerli mi?
TL'niz...
Yani döviz almak istiyorum.
Hı hı.
Bankaya gittim ve döviz olarak tutmak istiyorum varlığımı diyelim.
Hı hı.
Çünkü son dönemde böyle bir yatırımcı kitlesi olduğunu da görüyoruz. Bu tarz bir yatırımcı kitlesi aslında orada en çok neden şikayet ediyor? Alım satım makasından.
Doğru.
Fonlarda bu alım satım makasının daha sınırlı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
BIS'te da bu şekilde mi? Alım satım makasından zarar görmüyor değil mi yatırımcı aslında?
Yok, hayır görmüyor. Zaten yatırım fonlarının genel amacında biliyorsun büyük kitleler ve büyük tutarlı şeylerle biz bu finansal varlıklara yatırım yaptığımız için oradaki marjlar çok daha düşük oluyor. Ve biz aslında buna fonu getirisine negatif yansıyacak bir şekilde yansıtmıyoruz. Zaten yatırımcıdan sadece biliyorsun komisyon başlığında da bir şey alınmıyor.
Alınmıyor.
Sadece bir fon yönetim ücreti var. Bu da zaten fiyatlara yansımış durumda.
O yüzden yatırımcı bunun haricinde herhangi bir komisyondan ya da alım satım makasından bir zarar görmüyor. Böyle bir şeye karşılamak durumunda kalmıyor.
Burada aslında yönetim ücretlerine de şöyle çok kısa değinelim. Bazen çünkü yatırımcı tarafında yanlış bir algı da olabiliyor.
<laughs> Evet, maalesef.
Yüksek bir yönetim ücreti olarak görülebiliyor.
Hı hı.
Aslında oradaki getiriler da işte TL bazlı olarak görünen getiriler veya BIS için konuştuğumuzda döviz getirilerin aslında bu yönetim ücreti düşülmüş halinde getiriler olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ayrıca bir yönetim ücreti düşülmüyor.
Kesinlikle. Alamıyoruz. Doğru.
Bu da önemli bir nokta. Yani bazen yüksek olarak görülebilir yönetim ücretleri algoritmalardan dolayı. Ama bu noktada baktığımızda zaten yatırımcının aldığı yüksek getiri, dolayısıyla o getiriyle karşılaştırdığımızda yönetim ücreti çok da önem kazanmıyor bu noktada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. De söyleyeyim de BIS'ın da aslında risk değeri 3.
Bu arada
Hı hı.
Gene mutlak getiri stratejisiyle yönetiliyor. Evet, %100 bir mevduat değil.
Evet.
Gene bir riski var tabii ki her yatırım fonunda olduğu gibi ama gene orta düzey bir risk seviyesine sahip. Ve dediğim gibi ne zaman dolar almaya karar versem elim gitmiyor derler ya.
Evet.
TL'm kaldı ama ben kurdan da korunmak istiyorum. O tamamen onlar için yaratılmış. Aslında Türkiye'de de bu arada ilk fon aynen BIS.
İlk. Arbitrajı döviz tarafında kullanan ilk fon.
Doğru.
Yani o anlamda da bence gayet iyi bir şey.
Aslında Türkiye'de de bu arada
Peki BIS için herhangi bir minimum öngördüğünüz bir vade var mı?
aslında şöyle, burada arbitraj imkanları bazen günlük çok yüksek yaratılabiliyor. Bazen çok düşük, bazen negatife geçebiliyor. Sen de biliyorsun. O yüzden yatırımcı için gene bu mevduat faizini takip eder gibi günlük bir takip olmaması gerekiyor.
Evet.
Bize bu imkanları biliyorsun, bu arbitrajı da biz vade farklarından da yaratabildiğimiz için o pozisyonu 3 aylık almak daha mantıklı olabiliyor, 6 aylık almak daha mantıklı olabiliyor. Onun için gene BVZ gibi BIS da minimum 3 ay, 6 ay taşınması ve getirisinin o şekilde takip edilmesi gereken bir fon. Onun için gene BVZ gibi BIS...
Döviz müşterisi, döviz yatırımcısı aslında birazcık daha uzun vadeli bakabilen bir yatırımcı.
Hı hı. Tabii, tabii.
O yüzden minimum 3 ay gibi düşünmekte fayda var. Peki, çok teşekkürler. Vallahi, bu iki fon aslında herkesin merak ettiği fonlardandı.
Teşekkür ederiz.
O yüzden bunları bilgilendirmek çok değerli oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.